YouTube kanalımdaki 3 dakikada film analizlerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle 28 Ocak 3 Şubat arasında 2021 Sundance Film Festivali'nde dijital dünya premierini yapan Land ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. Robin Wright, Land'de aslında belli oranda Sean Penn'in Into the Wild'ına bir cevap veriyor. Ama bunu yaparken Kelly Reichardt, Chloe Zhao etkili bir şekilde karşımıza çıkarıyor ve bir hayatta kalma filmine imza atıyor. Açıkçası genel anlamda işte doğada kendini yeniden keşfetme, varoluşunu yaşama gibi temaları ele alan filmler sinemada vardır. Ama bunlar genelde hani doğayı sömürüp naturalizm pohpohlaması yapan noktaya gidebilir. Land bu filmlerden, bu zaaflara düşen filmlerden biri değil. Aksine Robin Wright'ın özellikle başrol performansı bir yana 1.66 1'de çekilmiş filmin açılış karesindeki kum saatinin üzerinde beliren Wright'ın gölgesi yakın plan olarak ve arkasından gelen kum saatinin önünde onun arkada durduğu dar odak bir şeyleri ortaya koyuyor. Bu durum terapi seansıyla karşımıza çıksa da aslında gerçekçilik ile hipnozu iç içe geçiren bir çevreci bir yol hikayesine odaklanıyor. Bu da aslında arkadaki netsizlikle başka yerdeki sıkışmışlığı net kareler üzerinden kurulu çerçevelerin sözünü veriyor. Kaybolmak ile yeniden dirilmek arasında gidip gelen bir filmi izliyoruz aslında ve bunun da aslında özellikle açılış jeneriğindeki Time for Three, Ben Sole'nin yöresel besteleri de varoluş sorgulamasını naturalist yol görüntüleri eşliğinde sunuyor. Aslında Into the Wild'da Christopher McCandless aslında genel net bir yol filmine kaymıştı. 127 saatte ise iddialı bir YouTube sosyal medya estetiği vardı aslında. O damardan da yürümüyor buradaki film. Aksine bir hayatta kalma filmine odaklanıyor. Bu hayatta kalma filmini gerçekleştirirken de aslında özellikle Bobby Bukowski'nin, yani Mark Pellington'ın filmleriyle 90'larda çıkış yapan görüntü yönetmeninin katkısı çok önemli ve onun özellikle ana karakterin gözüne, genele yerleştirdiği çerçeveler müthiş bir objektif kıvraklığıyla kavranıyor. Bu da filmi öne çıkarıyor ve doğayı gayet iyi bir şekilde doğa fetişizmini hipnotik, çevreci ve yabancılaştırıcı hale sokmasına olanak tanıyor. İkili kurgucu ve ikili müzisyen de bunlara katılıyor.
Bu anlamda da aslında bir görsel açıdan bir özellikle hayatta kalma mevzusunun içine sokulan ayıyı da göz önünde bulundurursak gerçekten hani Reichardt'la Chloe Zhao'ya selam çakan bir hayatta kalma filmi, o ikisini seven bir hayatta kalma filmi izliyoruz. Robin Wright aslında yani son yıllardan gidersek Regina King ve Bradley Cooper'dan son derece çok daha iyi bir ilk filme imza atıyor. Zaten daha önce House of Cards'ta dizide yönetmenlik yapmıştı ama uzun metrajdan gidersek böylesi bir filme imza atıyor ve Wyoming'de sinematografi, kurgu, müzik birlikteliğinin yarattığı çevrecilik dikkat çekici ama yan karakterler devreye girdiğinde filmin tercihleri çok da 88 dakikayı kaldıracak seviyede değil açıkçası. Sean Penn'in The Last Face'indeki senaristin burada ortak senarist olarak gelmesi en büyük zafiyet olmuş. Erin Dignam'ın katkısıyla Demian Bichir'in devreye girmesi filmin oradaki ucuz romansı bir anda karşımıza çıkarmasıyla yüzleşmemizi sağlıyor. Robin Wright kendi kendine bir mücadeleye girdiği anlarda görsel açıdan düzgün yansıtılsa da Demian Bichir devreye girdiğinde bir 2011 Here'ın yoluna sapmamak olumsuz yansımış filme. Bu anlamda da açıkçası yani 88 dakikada yanlış tercihleri olan, senaryonun özellikle gelişme bölümünde ve yan karakterlerde problemler yaşayan bir film. Finali de aslında biraz klişe bir varoluş sorgulamasına kayıyor ama genel anlamda görsel açıdan düzgün çekilmiş bir filme imza atmış Robin Wright. Benim Land'e puanım 10 üzerinden 5.1. Sizin Land'e puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.